Türk Dil Kurumu'nda diyor ki evin kadını anlayışlı, idareci ve tutumlu olursa ancak o zaman evde dirlik ve düzenlik sağlanır diyor.
Öyle midir hocam?
İşte buradaki sorun şu, evdeki dirlik ve düzenin tamamen kadının bir de üstelik özellikle şey hani anlayışlı olması, işte idareci ve tutumlu olması yönündeki beklenti üzerine oturtulması ne kadar doğru? Hani ataerkil düşünce kalıplarından ortaya çıkan ve tekrar tekrar kendini yenileyen bu atasözleri ve deyişlerle de güncelliğini koruyan bir söz. Ama maalesef mesela aile danışmanlığında direkt hani bu şey olmasa bile mesela bu sözle beraber karşıma gelen çok danışan oluyor. İşte şikayetinin başında da hocam işte hani o idare etse zaten her şey düzelir, yuvayı dişi kuş yapar. Bizim ne problemimiz varsa benden değil eşimden kaynaklı. Şey de çoktur zaten hani çoğunlukla erkekler çok fazla kendinde sorun görmüyorlar. Daha ziyade artık ailenin neredeyse işte ayrılma safhasına geldiğinde bir tehditle, belki bir korkuyla, endişeyle, kaygıyla ancak geliyorlar danışmanlık sürecine.
Hı hı.
Ve bu süreçteki onlardaki düşünce kalıplarını da biraz bu atasözü ve bu atasözüne benzeyen aslında pek çok atasözümüz var. Şu anda biz sadece bunu konuşuyoruz belki ama bu tek değil.
Evet.
Bu minvalde yani yuvanın yürütülmesini ağırlıklı olarak kadının omuzlarına ve sorumluluğuna yükleyen çok fazla atasözü var. Ben de bundan sanırım 8 sene kadar önce yine sosyal medyada bir yazı paylaşmıştım. Yuvayı dişi kuş değil iki kuş yapar diye. Yuvayı iki kuş birlikte yapıyor. Yavruları beklemek bile iki kuş birlikte. Hatta bunu eğer evinin balkonunda ne bileyim kombilerin üzerine falan böyle açık balkonlarda çok fazla oluyor.
Evet.
Kuşlar gelip özellikle kumrular yuva yapıyorlar. Bunu izleyen çok olmuştur. Yani yavruladıktan sonra iki kuş birlikte sırayla dönüşümlü olarak yumurtanın üzerine oturuyorlar ve diğeri dışarıdan işte beslenmek için bir şeyler getiriyor yuvaya.
Hı hı.
Daha sonrasında yavrular şeyden çıktıktan sonra şeyi bile, beslenmeyi bile yine tekrar dönüşümlü olarak yapıyorlar. Yani anne de baba da yavruların beslenmesini dönüşümlü olarak sağlıyorlar. Hatta yavaş yavaş uçmayı öğrenme aşamasında bile hem baba kuş hem anne kuş ikisi birlikte sırayla ve nöbetleşe davranıyorlar. Yani o kadar güzel bir aralarında görev paylaşımı var ki, yani o kadar güzel paylaşmışlar ki şeylerin, yavruların sorumluluğunu. O nedenle yani yuvayla ilgili tanımı özellikle böyle kuşlar üzerinden yapıp bir de kuşlara iftira ederek hani yuvayı dişi kuş yapar diye bu şekilde bir şey oluşturmak, altyapı zemin oluşturmak bence kuşlara da haksızlık, insanlara da haksızlık.
Hı hı.